Evet arkadaşlar, şimdi süzme saati olarak su saatleri. Süzme saatlerde yine aynı şekilde ana saat. Bu bizim ana saatimiz. 151. Hemen burada görebilirsiniz. 151 yazıyor. Kırmızılar önemli değil. Sadece siyah yazanlar önemli bizim için. 151 yazıyor, görüyorsunuz. Evet. Bu bizim ana su saatimiz. Şimdi süzme saatimiz. Öbür suya gidelim. Arkadaşlar bu bizim süzme saatimiz. Bakın. Bu 165'te. Süzme saatinin kaç olduğu önemli değil. Kaçta olduğu önemli değil. Bu ikinci el takılmış olabilir. Siz sadece aydan aya saatleri okuyacaksınız. Bugün diyelim Perşembe günü siz saati okudunuz. Ana saat 151. Bu 165. Öbür ay okuduğunuzda ana saat 160. Bu da 170 ise sadece burası süzme saat 5 kilowatt kullanmış demektir. 5 metreküp kullanmış demektir. Şunlar pek önemli değil buradakiler. Hatta burada biraz daha kırmızı olabilir. Başka numaralar olabilir. O önemli değildir. Sadece bu siyah olanlar, siyah yazılı olanlar önemli. Süzme saatleri, su saatlerinde işlem bu şekilde. Metreküp hesaplarken de gelen faturayı, ne kadar gelmiş fatura diyelim 500 gelmiş. Kaç metreküp kullanılmış? 10 metreküpü bölünecek. Daha sonra süzme saat kaç kullandıysa o kadar ödeyecek. Metreküpte çarpacak ve süzme saat kaç metreküp su kullandıysa ödemesini yapacak. Yani şimdi biz ana saati okuduk. Ana saat kaçtı? 151. Süzme saatimiz kaç? 165. Öbür ay okuduğumuzda ana saat diyelim 160. Süzme saatimiz de 170. O zaman bu süzme saatimiz 5 metreküp su kullanmış demektir. Diğer saatimizin kaç kullandığının pek önemi yok. O saat o zaman 151'di. 160 diyelim. 9 metreküp su kullandı. 9 metreküp. 90 TL su parası geldi. 9'a böleceğiz. 10 TL 1 metreküp su. Burası 5 metreküp kullandığı için 5 çarpı 10 50 TL bu arkadaşımız su ödeyecek. Su parası ödeyecek. 50 TL. Yani siz orada gelen su faturasında bütün vergiler dahil hesaplayacaksınız. Toplamda kaç para ödenmesi gerekiyorsa onu metreküpe böleceksiniz. Metreküp suya. Süzme saatlerin hesaplaması bu şekilde arkadaşlar. Sorularınız yine olursa diğer videolar yapacağız. Teşekkürler.